Evde tam ölçülü mercimek köftesi yapmanın dört püf noktası. Hadi başlayalım. bir su bardağı kırmızı mercimeği yıkayın, süzün, üzerine üç su bardağı suyu dökün ve orta ateşte haşlayın. Hafif suyu kaldığında bir buçuk su bardağı ince bulguru dökün, karıştırın, kapağını kapatın ve otuz dakika kenara alın. Yarım çay bardağı sıvı yağında bir tane orta boy soğanı kavurun. iki diş sarımsağı ekleyin ve kavurun. Birer yemek kaşığı domates ve biber salçasını kokusu çıkana dek kavurun. Birer silme tatlı kaşığı toz biberi, kimyonu, tuzu, pul biberi, bir çay kaşığı karabiberi ve bir çay bardağı ılık suyu dökün, bir iki dakika pişirin. Bulgur ve mercimeği havalandırın. Salçalı sosu, taze soğan ve maydanozu limon suyunu ekleyin ve yoğurun. Gerekirse az az su ekleyin. Elinizle sıkın. Afiyet olsun.